Bir grup rengarenk kare bir araya toplanır ve bir anda hep birlikte sarıya döner. Aniden ortadaki karelerden biri sorun yaşamaya başlar. Titremeye başlar, siyaha döner ve yere yığılır. Sarı kareler dehşete kapılır ve hemen renk değiştirerek acil durum sinyali gönderir. Bu kare insanlardan oluşan bir dünyadır. Daha birkaç gün önce buradaki her şey gri renktedir. Binalar, yollar, her şey renksizdir. Kaotik trafik yüzünden iki küçük kare kazayla birbirine çarpar. Ve o anda büyülü bir şey olur. Biri yeşile, diğeri kırmızıya döner. Bu inanılmaz dönüşüm kalabalığın dikkatini anında çeker. Etraflarında giderek daha fazla kare toplandığını gören yeşil kare panikle kırmızı karenin elini tutar. İnanılmaz bir şekilde ikisi de sarıya dönüşür. Bu olay çevredeki herkesin ilgisini çeker ve diğerleri onları taklit etmeye başlar. Binlerce yıldır yaşayan bu küçük kareler renk değiştirme yeteneğine sahip olduklarını hiç bilmemiştir. O andan itibaren küçük kareler adeta gizli potansiyellerini açığa çıkarır. İstedikleri renge dönüşmeye başlarlar. Bazı kareler şehri düzenlemeye girişir ve kendilerini yollarda trafik ışıklarına dönüştürür. Bir zamanlar tıkanan yollar bir anda açılır. Artık dünyalarında beyaz tek renk olmaktan çıkar. Bu renkli dönüşümle birlikte eskiden sıkıcı olan sınıflar canlı ve eğlenceli hale gelir. Ayrıca biri biraz fazla heyecanlanıp kaza yaptığında küçük kareler hemen rengini değiştirerek acil durum sinyali gönderir. Sinyali alan sağlık görevlileri kırmızı ve mavi acil durum ışıklarını etkinleştirir ve ambulanslarla olay yerine hızla ulaşır. Sağlıkçılar siyaha dönmüş karenin üzerine ellerini koyarak tüm kare halkının enerjisini ona aktarır ve onu kısa sürede hayata döndürür. Küçük kareler sevinç çığlıkları atarak el ele tutuşur ve hemen yeni bir kutlama turuna başlar.